Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu birlikte dışarıda buluştular değerli izleyicilerim. Gizli kameralarımızdan hiçbir zaman kaçmaz arkadaşlar böyle el ele yürüyüşler. Eğer sizler de dizi ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın.